İç bir bir içmeyeceğim. Hadi Zeynep. Hadi kızım iç. Hadi. Baba onun ismi Zeynep değil. Tamam pardon pardon. Hadi iç. İlk ben içiyorum ya. Tamam. Hadi bir daha. Eee. Bakayım. Aa, dur. Şimdi annem. Ne yapayım? Tık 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 tık. Tık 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 tık. Tık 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 tık. Çok güzel. Bir. Ay. Saat kaç? Bir bakayım.
Peki karşılığında ne oldu?
Dur şuradan bakayım.
Normal bir hayat sürüyor.
Saat geç.
Duyduğuma göre genç çocuğu bile olmuş.
Aa, geç. Geç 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 geç. Geç geç. Uyumamız lazım benim. Uyumamız lazım. Hadi bakalım. Hadi. Şunu da çıkartayım, tarayayım saçımı.
Çok geç olacak.
Gerçekten dans etmeyi öğrendim.
Telefonumu şuraya koyayım, bana mı yapayım ya?
Hızla geçiyor.
Bakayım. Gittim. Huhu. Dur, şunu alayım. Şunu. Hmm. Ne? Hadi. Gibi. Uzun dakikalık gibi. Pardon, sessiz konuştum. Uzun dakikalık gibi.
Merhaba Andre.
Tamam.
Için özür dilerim ama Krombach'ın tutuklanma kararının hala askıda olduğunu duydum.
Yeter bu kadar. Yeter. Yeter yeter.
Bürokratik engeller. Almanya baskı yaptı.
Tamam.
Fransa'da diplomatik sorun yaşanmasını engellemeye çalışıyor.
Şimdi bileyim.
Siz de o
Şimdi birazcık böyle kaçacağım. Birazcık da kalalım.
Hayır hayır hayır. Yeniden mi başlayacağız? Hiç sanmıyorum doğrusu.
Birazcık da kalalım.
Peki ne yapacağız?
Benim bir fikrim var ama hemen Paris'e dönmen gerekiyor.
Neyse bekleyelim. Bir saat sonra. Ay tamam ya bu kadar terledim. Şimdi de telefonumu alayım. Saat şimdi de daha geç oldu. Saat bir. Şimdi iki oldu ya. Şeytanın saat olacak. Aa!
Fransa neden on dört yaşındaki bir çocuğun katilini koruyor?
Şunu şuraya koyayım.
Güzel bir hamleydi.
<gasps>
Tebrik ediyorum. Krombach'ın tutuklama kararını Interpol'e sevk etmek için yetki verildi.
Anne. Kızım bu ne? Ay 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 çok ay ay ay.
Peki bu ne iyileştirecek? Siz de biliyorsunuz ki sınır dışı etmeyecek.
Kızım topla şunu.
Aa, iki tane var.
Topla şunu. Al. Ya aşkım yapma. Tamam ya. Uyumamız gerek. Saat iki oldu. Bana ne? Tamam bebeğim tamam. Hı. Üzülme.
Evet.
Mini de çok toplayayım ya.
Evet, dışarıda konuşacağım. Özür dilerim, hemen döneceğim.
Uykum geldi. Zaten an şey şey neyse anne koyayım
Teşekkür ederim.
Bay Banderski.
uyudu.
Evet, benim.
Orada kay, kayma şeyimiz vardı.
Ben Yeni gazetesinde bir muhabirim.
Kayma.
on beş sene önce sizinle konuşmuştuk.
Orada bazen kayabiliyoruz okulda.
Bölgedeki herkese bugün kendi atmış.
Kıyaş, ha? Kıyaş.
Evet, çok iyi hatırlıyorum.
Kıyaşım var benim.
Merhaba.
Zaten unutuyorum oku diyorum.
Merhaba. Sakıncası yoksa size birkaç soru sorabilir miyim?
Heh.
Hangi konuda?
Ay buraya doğdu. Ha?
Doktor Krombach hakkında birkaç
Kızım doldu mu ora?
Geç kalmadınız mı?
Evet anne.
Duymadınız mı?
Neyi duymadım?
Kızım.
Krombach tutuklandı.
Kızım bunları koymana gerek yok ki.
Hastalarından birine tecavüz etmekle suçlanıyor. on altı yaşındaki bir kız.
Ama şunun diğeri kaldı.
Oraya gitmemen gerek.
Üç tane vardı ondan
Sokarlarsa aile hayatına
Arkadaşlar bu kız yani değil, bu kızlar değil.
çıkartayım bari.
Hayır, bu
Bu kızlar
Heh
geçmişte kaldı.
önceden
çıkarttım
Birkaç yıl
yani sonradan geldiler herhalde.
zürafayı.
Tabii.
Ben bu kızları görmedim çünkü yazarken ve ben
Bunları koyabilirsin.
Yeni mi başlıyoruz?
İsminizin Esma olması göstergesi
Şunu niye koyuyorsun? Aşkım.
Biliyorum.
gibi şeyler değil arkadaşlar.
Bebeğim, tombişim. Niye koyuyorsun?
Yani her Esma yüzünü alınmayın lütfen.
Koyulmaz ki.
Bakın bir sürü Esma var.
Nasıl bunları da şey koyayım.
Ben şimdi hangi birine yakışacağım?
Anne zürafa en yukarıda.
Görmedim bile arkadaşlar.
Ay pardon.
Bugünkü canlı yayınımızda halkın
Ay anne. Sen şunu yay. Ben de şunu yayayım.
Ne oluyor? Kadın dayanışma grubu.
Ay tamam.
Yani vermiyor ama.
Ee, kaplan gibi bir şey yeşil bir şey var ya o koltukta uyuyor. Tamam koydum. Ya um, güneş miydi?
Onları da takip etti ama ifadelerini kabul etmediğini söylüyorlar.
Güneş güneş. Kaplan kaplan. Kaplan. Zürafa yok. Yok. Hadi. Ya, aşkım uyan. Aşkım gelsin uyuyacağız.
Herkes ayağa kalksın.
Tamam. Tombişim. Efendim. Şurada uyuyor. Ay dur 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 yatağım vardı. Yatağımı getir. Aşkım ya. Ha ha.
Olanları anlatır mısınız?
Şunu, şunu da buraya koyalım. Aşkım bu bizim.
Her şey birkaç gün önce başlamıştı.
Evet baba.
Karnım ağrıdığı için Doktor Krombach'ın muayenehanesine gitmiştim.
Sizin. Ortaya koyayım şunu ya.
Ciddi bir şey değildi ama endoskopi için tekrar randevu almam gerekmişti. Neticesinde çok korkuyordum. Doktor Krombach bana, korkma, sana bir iğne yapacağım dedi.
Hı. O zaman bu bebekte kalsın ya.
Bana iğneyi yaptı.
Rahatsız oluyorsun sen hem. Evet ya.
Ve sonra olanları hatırlayamadım.
Ben ya yiyorum. Anne ağma kucağına. Tamam kızım. Aa, anlıyorum.
Olan
Baba yaş, yaş düşüyor. Tamam.
Hareket edemiyordum.
Kızım hadi gel. Aşkım dur ben. Ben bebeği uyutmadım.
Doktor Kronberg aniden odaya girdi.
İyi, tutmadım.
Kapıyı kapattı ve bana yaklaştı.
Hadi yastığı alayım şuradan. Ha şurada yastığı alabilirim. Hadi bacağımı koyayım.
Bana bir şeyler söyledi.
Sen de şurada. Alıyorsun dandini dandini dastana. Danalar giymiş bostana. E e e e e e e. Uyudu ve o uyudu ve uyudu. Oh be uyudu. Şunu şuraya koyayım ben. Hadi bakalım aşkım. Sen şuraya geç ben kızım. Kızım hadi. Ne bekliyorsun orada? Anne pardon. Pardonun pardonu yok. Hadi uyu. Tamam ya.
Savunmasız bir kişiye cinsel tacizde bulunmakla suçlanan sanık Doktor Dieter Kron iki yıl hapis cezasına çarptırıldı.
Kızım. Yalan mı söyledin bana? İki tane oldu. Bunu o zaman kar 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 arkadaşlarıma vereyim.
Şöyle bir durum var ki sanık suçunu ve doktorluk mesleğinden ihraç edilmeyi kabul ettiğinden
Aa, aa, aa. Şunu da. Çünkü anne ağacım. <laughs> Gülme.
duruşma sona
<laughs> Gülme. Uyu. Tamam ya. Ne kızıyorsun ya? Bu ne? Portakal. Eee şey. Neyse bir gün şunu yiyorum. Karışmasın. Şuraya koyayım. Şu... Anne anaokulu çantam nerede benim? Anaokulu çantam şurada. Görmüyorsun herhalde. Anne saçmaya mı o poşet? Anne burada mı şey? Tamam hadi uyuyorum. Hadi hadi.
Artık gözlerini aç. Her seferinde aynı şey.
Tamam ya kızım. Sana bilmiyorum.
İğne ve tecavüz. O bir sapık. Yeni bir iğnelerini neden sadece kızlara yaptığını sanıyorsun? Neden Pierre'e yapmadı? Beni suçladıktan sonra ona istediği şeyi enjekte edebilir.
İnga!
İşte yine sayıklamaya başladı. Şu haline bak.
İnga!
Bir paranoyaksın. Karın kendi eceliyle öldü.
İnga!
Bunu kabullenmek çılgın teorilerin olmadan da bu kadar yeter.
İnga!
Şimdi git. Şimdi git.
İnga! Ay! Yeter!
Böyle bir yalanı nasıl taşıyabiliyorsun peki?
Sinirlen. Ev. Aşkım sana ne tutuyor? Hadi uyu uyu.
Evet arkadaşlar, bir video, bir videomuzun sonuna geldik. Abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Bay bay, öptüm. Bay bay. Öptüm. Bay bay. Öptüm. Yeter bu kadar. Öptüm, bay bay.